Evet, bugün Minbee'den araç kiralıyoruz. Şöyle. Şimdi şöyle buradan paketimizi seçip kiralamayı başlat diyoruz. Daha sonra dönüyor. Hop, kartımızdan bir miktar provizasyon çekildi. Şimdi kapıları aç diyoruz. Etrafında hasar var mı diye soruyor. Şöyle bir etrafında dönüyoruz arabanın. Detaylı olarak bakabiliriz. Eğer bir hasar varsa bunu bildirmemiz gerekiyor. Çünkü park halinde bir şeyler olmuş olabilir. Şurada sağ arkada çok ufak bir dokunma gibi bir şey var. Onu şey yapıyorum. Onun haricinde de yani çıplak gözle görebildiğim hiçbir şey yok. Başka hasar yok diyorum. Götürürsün, getireceğim geri. <laughs> Evet. <laughs> Kapılar açıldı. Sürüşe başla diyoruz. Evet. Buraya geleyim şuradan. Buradan bize navigasyonumuz açılacak. Şu bölgede de kablosuz şarjımız mevcut. Orada da kablosuz şarjımızı edebiliyoruz. Aracın rafineliği ve sessizliği hakkında hiçbir şüpheniz olmasın. Bir de bu araçta böyle komple bir cam tavan var. İçi böyle aşırı ferah gözüküyor. on yedi inç elmas kesim jantlar, J B L altı hoparlörlü ses sistemi, koltuk ısıtma şu bölümde mevcut. Onun haricinde şurada cruise kontrol var, adaptif. Tabela okuma var. Çevredeki tabelaları okuyup ona göre hızınızı ayarlatabiliyor size. Ön cam ısıtma var araçta. Şu bölümde, e, bir tane normal U S B, bir tane tip C, bir tane on iki volt çakmaklık mevcut. Klima panelimizi ve, e, cam havalandırmalarımızı falan bu bölümde şey yapabiliyoruz. Klimanın böyle yedi kademeli bir klima var. Bayağı da güçlü üflüyor.
Şu ekranda mevcut olan şeyler, e, bizim sürüşle alakalı sol tarafta bu cruise'la alakalı bir şey var. Şerit ortalama, e, öndeki aracı takip etme. Sağ tarafta, e, vitesimizi gösteriyor. Ortada hızımızı gösteriyor. Şuradan otomatik cruise'u alıp kırk sekiz, kırk dokuz, elli kilometre hızla sabitleyip hiç gaza ve frene basmadan gidebiliyoruz ama denemeyelim. <laughs> Şöyle sola sinyalimizi verelim. Sol tarafta araç olduğu için bizi uyarıyor. Onun haricinde de şurada bir kolçağımız mevcut. Bu kolçak ileri geri gidip açılabiliyor. Arka tarafta da bu koltuğu ileriye aldığınız zaman benim gibi biri çok rahat sığar. Zayıf iki kişiyi de rahat rahat alır arka tarafa. Şimdi bizim şarkımızı bir şey yapalım. Dinleyelim bu yolda.
Con este tango que es burlón y compadrito, si a todos alas la ambición de mi suburbio. Con este tango nació el tango y como un grito salió del sórdido barrial buscando el cielo. Conjuro extraño de un amor hecho cadencia, que abrió camino sin más ley que su esperanza. Mezcla de rabia, de dolor, de fe, de ausencia, llorando en la inocencia de un ritmo juguetón. Por tu milagro de notas agoreras nacieron sin pensarlo las paicas y las grelas.
Evet arkadaşlar, görünüşü gerçekten çok tatlı, çok güzel. Dışarıdaki elmas kesim jantları olsun, La Prima beş yüz yazısı,
And though I see the danger still
bagajının hacmi, videolarda da ekleyeceğim. Bagajı daha da büyüyebiliyor.
your kiss,
Arka koltuğa kimseyi oturtturmayacaksanız, sadece ön tarafı kullanacaksanız bu bagaj hacmi gayet yeterli.
I must go on. I'm on this road of no return.
Minbee'nin Q R kodu var. Şurada L E D sinyaller, bütün farlar L E D.
And though it me into ashes, my whole world crashes without your kiss of fire.
Velhasıl kelam müzik sistemi de aracın böyle harikulade. Arkadaşlar, Minbee'de de böyle hani bu kadar kaliteli kiralık bir araç olması gerçekten beni çok şaşırttı. Çünkü genelde saatlik kiralamaların hepsinde araçların hepsi çok kalitesizdir. Bu arada yol tutuşu mükemmel ya. Yani şu virajlara dalıp çıkışı harika. Kiralamayı bitirirken kiralamayı bitir diyoruz. Devam et diyoruz. Aracı temiz bıraktım. Eşyalarımı araçta bırakmadım. Tüm camları kapattım. Evet. Araçta benim bilgim dışında herhangi bir hasar yok. Benim bildiğim. Aracı diğer sürücülerin rahatlıkla bulabileceği ve herkesin ulaşabileceği bir yere bıraktım. Verdiğim bilgilerin doğru olduğunu onaylıyorum diyoruz. İçten bir fotoğraf. Şöyle. Fotoğraf. Ondan sonra aracın soldan fotoğrafı. Geliyoruz. Hop hop. Şurası. Arkadan. Öbür tarafından. Buraya erişemeyeceğim için biraz şöyle çekeceğim. En son şey yaparım. Bir de önden bir fotoğraf. Aracı e, Eklerista'nın önüne bıraktık. Aman. Şeyleri yüklüyor. Kapıları kilitliyoruz. Kapılarımız kilitlendi. Kornayı çaldı. Hemen kontrol ediyoruz. Kapılar kilitlendi mi diye soruyor. Bakıyoruz. Kilitlendi.
Araç ve sürüşten memnun kaldınız mı? Temizlik nasıldı?